Hiper Zeka'dan herkese merhabalar babacığım. Şu an Metin Hoca'dasın. Konumuz Paris Barış Konferansı ve İzmir'in işgali. Savaşa devam. Savaş yok babacığım. Şu an ilk başta Paris Barış Konferansı'nda barışacağız. Sonra onlar tekrardan sıkıntı çıkartacak bize. Ama bizim elimizde armut toplamıyor babacığım. Savaşacağız. Şimdi savaşı bir kenara bırakalım. Biz de sizinle barışalım. Baba şimdi sen ödevini yaptın yapmadın. Ben yaptığını düşünüyorum. Şimdiye kadar yapmadığın ödev varsa, çözmediğin soru varsa çözüyorsun, öyle geliyorsun. Hocam videoyu ilk defa açtım ya, ne ödevi, ne diyorsunuz siz? Babacığım bu PDF, yani birazdan ekranda bir tane böyle yazılar mazılar göreceksin. İşte onların yer aldığı bir kitap var. Hiper Zeka, İnkılap Tarihi, konu anlatımlı soru bankamız var. Onu satın almak için açıklama kısmına linkler bırakacağım. Oradan satın alabilirsin. Şimdi her şey tamam mı? Hazır mısın? Bir arkana yaslan, gevşe. İyi misin? Gel şimdi Paris Barış Konferansı'na. Babacım 18 Ocak 1919'da toplanıyor. İtilaf Devletleri 1. Dünya Savaşı'nda yenilen İttifak Devletleri ile imzalanacak olan barış antlaşmalarının şartlarını belirlemek amacıyla topluyor Paris Barış Konferansı'nı. Paris değil, Paris Barış Konferansı'nı. Konferansta İngiltere, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri söz sahibi oluyor. Avrupa'nın durumu ve sınırlarının yeniden çizilmesi, sömürgelerin durumu, Rusya savaştan çekildiği için Osmanlı Devleti topraklarının yeniden paylaşılması gibi konuların görüşmesi bu konferansta planlanıyor. İngiltere daha önce İtalya'ya vermiş olduğu, vaat ettiği İzmir ve çevresini çıkarları doğrultusunda Yunanistan'a veriyor babacığım. Çünkü İtalya Batı Anadolu'da güçlü bir güçlü bir İtalya görmek yerine güçsüz bir Yunanistan görmek istiyor. Onun kulağından tutup böyle yanlış yaptın açık şuradan falan diyebilir. Ama İtalya'ya bu artistliği yapabilir mi? Yapamaz babacığım pizzacılara. Yapamaz. Tabii Wilson ilkeleri doğrultusunda biz Paris Barış Konferansı'nda Milletler Cemiyeti'nin kurulduğunu söyleyebiliriz. Hemen bir sonraki maddeden devam ediyorum. Bak burada politika değişikliğine gittiğini söyleyebiliriz. Diğer taraftan İngiltere'nin İzmir ve çevresini İtalya'dan alıp Yunanistan'a vermesi, Osmanlı topraklarının paylaşılmasının gündeme geldiğini, söz konusu olduğunu ve İtilaf devletleri arasında görüş ayrılığı yaşandığını gösterir. Bak yorum bunlar. Şu ikisine dikkat edin baba bak. Bak bu ikisine dikkat edin. Aman diyeyim. Abi toprak paylaşmışsın, ondan alıp ona veriyorsun. Yunanistan da itilaf safında sonradan giriyor zaten biliyorsunuz savaşa. Görüş ayrılığı var. Toprağı ondan aldın ona verdin. Çatlayın patlayın inşallah diyeceğim de henüz bir sıkıntı yok. Evet, 15 Mayıs 1919. Paris Barış Konferansı'nda Bak bu arada bütün devletlerle antlaşma imzalanıyor Paris Barış Konferansı'nda ama Osmanlı topraklarının paylaşılmasında problem çıktığı için Sevr Antlaşması daha sonraya bırakılıyor. Yani daha adı Sevr değil, Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı ile imzalanacak olan Barış Antlaşması sonraki tarihe erteleniyor. Bu da görüş ayrılığı yaşandığını gösteriyor. Daha sonra zaten San Remo Konferansı toplanıyor. Orada Sevr Barış Antlaşması imzalanıyor. Ama Osmanlı ile herhangi bir antlaşma imzalayamıyorlar. Evet şimdi bak burada 18 Ocak, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. 4 ay sonra babacığım. Şimdi bu Yunanlılar o zamana kadar hazırlığını yapıyor. Ben hemen hatta bu konuyu anlatırken hep şöyle söylerim. Bir sonraki gün, yani çünkü hazırlık çok kısa sürmüş. Gemilerini, topunu, tüfeğini, silahını, atını, askerini. Askerinden paspasına, paspasından komodinine her şeyini yüklüyor gemilere babacığım. Nereye işgal ediyor? İzmir'i işgal ediyor. Şimdi Paris Barış Konferansı'nda İzmir ve çevresi İngiltere tarafından Yunanistan'a verildikten sonra Yunanistan Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesini bahane ediyor. 7. maddeyi hatırla. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit altında hissettikleri herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecektir. Diyor ki ben burada güvenliğim tehdit altında, ben burayı işgal ediyorum diyor. Yani Mondros'u bir resmi dayanak olarak kullandıklarını söyleyebiliriz babacığım. Osmanlı yönetimi İzmir valisini uyarıyor. Diyor ki bu işgallere karşı koyma yoksa şehri talan edin. İzmir valisi zaten Osmanlı güdümünde, Osmanlı askerlere kışlaya çekil diyor. Asker kışlaya çekiliyor. Kışlaya çekildikten sonra abi o kışlayı kana buluyorlar. Ya birçok zulüm var. Türk halkı Yunan'ın işgalini protesto ediyor mu? Evet. İşgali kabul etmeyen bir baba yiğit var. Aslan parçası var. Hukuku Beşer gazetesinin yazarı Hasan Tahsin babacığım. Hasan Tahsin diyor ki bak orada bağırıyorlar. Çok yaşa Venizelos diye bağır. Lan sana da Venizelos'a da. Çekiyor silahını babacığım, oradaki askere kurşunu sıkıyor. Batı Anadolu'da askere kurşun sıkan, askere dediğim düşmana kurşun sıkan ilk kişi Hukuku Beşer gazetesi başyazarı Hasan Tahsin'dir babacığım. Hasan Tahsin Yunanlara ilk kurşunu sıkıyor ve şehit ediliyor orada. Mekanı cennet eylesin. Onun da bütün şehitlerimizin de mekanı cennet olsun inşallah. Peki işgallere karşı ilk kurşunu kim sıkıyor abi? Hatay 4 yolda Kara Mehmet Çavuş, o konuya gelince konuşuruz. Şimdi Yunanlar İzmir ve çevresinde Rum nüfusunun fazla olduğunu iddia ediyor. Burada Rumlar çoğunlukta. Wilson ilkeleri, Mondros, ikisini birleştirdim. Bura benimdir diyor. Tabii biz de ne yapıyoruz? İtilaf devletlerine protesto telgrafları çekiyoruz. Hakkımız yeniyor. Baba böyle yanlış yapıyorsunuz diyoruz, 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 diyoruz. Daha sonra bölgeye Amerikalı gözlemci Amiral Bristol gönderiliyor. Amiral Bristol gelip sağa sola bakıyor ve hazırladığı raporda diyor ki sanılanın aksine İzmir ve çevresinde Rum nüfusu değil Türk nüfusu fazladır. İzmir'in işgali de haksız gerekçelere dayanmıştır. Ve Amiral Bristol raporu Türklerin haklılığını savunan ilk uluslararası belgedir babacığım. Olayımız bu. Tabii bak İzmir'in işgali hangi açıdan önemli? Bak 15 Mayıs 1919'dan bahsediyorum. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Samsun'a ayak basıyor zaten. Şimdi bak baba şunu iyi dinle. İzmir'in işgali normalde Türk halkına diyorlar ki işgaller geçicidir. Haksız, yani haksız falan da önemli değil. İşgallerin geçici olduğunu iddia ediyorlar. Osmanlı yöneticileri. Abi burada Hasan Tahsin şehit edilince, İzmir işgal edilince bunlar diyor ki yok, bu işgaller kalıcı. Ve halk protesto mitingleri düzenlemeye başlıyor. Halk milli cemiyetler kurmaya başlıyor. Kuvayi Milliye ortaya çıkıyor. Yani İzmir'in işgali milli bilincin, ulusal bilincin uyanmasında çok çok etkilidir. Kaçma bir yere, iki soru çözelim babacığım. İkinci soruya gelelim. İzmir'in 15 Mayıs 1919'da Yunanlar tarafından işgal edilmesi ve birçok insanımızın şehit edilmesi Türk halkının büyük tepkisine neden olmuş. Yaşananlara tepki olarak gösteriler düzenlenmiş ve mitingler yapılmıştır. Ancak yaşanan bu işgalin milli mücadele açısından olumlu sonuçlar doğurduğu da söylenebilir demiş. Buna göre Osmanlı Devleti'nin işgale tepki verilmemesini istemesi olumlu mu? Değil. Direniş cemiyetlerinin kurulması olumlu. Kuvayi Milli ve Birliklerin oluşturulması olumlu. Mustafa Kemal'in Samsun'a gönderilmesi olumlu sonucudur babacığım. Onun için 2, 3, 4 bizim için sorunun doğru cevabı olacaktır. Bu olumlu bir sonuçtur ama çok İzmir'in işgaliyle ilgili bir durum değil. Ama milli mücadelede İzmir işgal ediliyor. Mustafa Kemal zaten gidiyor biliyorsunuz. Onun için 2, 3, 4 sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Ama şurada Rumlar, hani Yunanlılar İzmir'e girdikten sonra Batı Karadeniz'deki Rumlar da bir artistlik geliyor. Ona da bir özgüven geliyor. Biz de tek başımıza bir makinayız yani. Elimiz boş değil. Gel bakalım şurada hemen yan taraftaki soruya bakalım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenilen devletlerle yapılacak olan barış antlaşmalarının esaslarını görüşmek için Paris Barış Konferansı toplandı. Bu konferansta Wilson ilkelerinde belirlenen galip devletler yenilenlerden toprak almayacağı yönündeki ilkesi İngiltere ve Fransa'nın ortaya attığı manda ve himaye önerisiyle etkisiz hale getirildi. Buna göre sömürgeciler doğal kaynaklarına göz diktikleri bir ülkenin kendi kendisini yönetemeyeceğini ileri sürerek o ülkenin yönetimini üstlenebileceklerdi. Bu politikalara bakılarak hangi yargılara ulaşılabilir demiş. Burada sömürgecilik manda ve himayeye dönüştüğü için sömürgeci anlayışları devam ediyor mu? Evet. Wilson ilkelerini dikkate almışlar mı? Almamışlar tabii ki. Küçük devletleri korumaya çalıştıkları, korumaya çalışmak değildir o. Yayılmacı politikalardan vazgeçtikleri doğru mudur? Yanlıştır babacığım. Bu sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Sömürgecilik manda ve himaye döndüyse o zaman dördüncü öncül kafadan zaten gidiyor yani. Küçük devletleri korumaya çalıştıkları, yani koruma değil, biz buna koruma diyemeyiz. Manda ve himaye etmek sömürüyor zaten. Onun için bizim A seçeneği 1 ve 2 sorumuzun doğru cevabı olacaktır.
Babacım bu videomuz bundan ibaret. Tamam. Ne yapacağız? Bir sonraki videomuzda Kuvayi Milliye ve Cemiyetler konusuna gireceğiz. Güzel bir konudur. Soru çıkma ihtimali vardır. Kurumsal denemelerde sıkça soru çıkar. Sen ne yapacaksın peki? Burada soru 1 ve 2 senin ödevindir babacım. Kitabını açıklama kısmındaki linklerden satın alıp bu ödevini yapıyorsun. Vazgeçmiyoruz. Bak zor konular değil. Yorum, ben size yorum yaptıracağım. Sana yorum yaptıracağım. Sen de diyeceksin ki ya hocam sen bana yorum yaptırdın ama ben bu işi çözdüm ya. Vallahi çözdüm, artık çalışmıyor. Öyle bir şey yok. Sonuna kadar beraber gideceğiz. Seninle birlikte gideceğiz biz. Bu işi beraber halledeceğiz seninle. Tamam, kafanı hiç yorma. LGS Metin Hoca ile 10'da 10 yapacaksın babacığım. Canını hiç sıkma. Yemene içmene dikkat et. Çok şiştiysen daha az ye. Metin Hoca gibi böyle göbekli olma. Dana gibi olmuşum yiyorum. Kessen 8 kişi kurbana girer benden. Neyse hadi bakalım. Seni çok seviyorum. Biraz dinlen. Kafayı topla, sonra görüşürüz. Kendine iyi bak.